İkinci sorum, vaktin sahibi zahiri olarak zuhur ettiği zamana denk gelirseniz siz ve cemaatiniz hiçbir tereddütte kalmadan serden geçmeye hazır mısınız? İnşallah öyledir yani bizim bir iddiamız yoktur. Biz cemaat olarak buna hazırız. Kendimizi beğenmiyoruz yani. Biz işin sonuyuz. Bizi beğenen, bizimle beraber olan Müslümandır. Yoksa öbürleri değildir diye böyle bir cizmeden yukarı sözümüz yoktur. Bilakis bu sözü söyleyenleri münasip görmüyoruz. Ve en büyük İslam'a en büyük tehlike buradan geliyor. Müslüman benim diyor. Benim dışındaki bir şey sayılmaz. Gerek tarikatta olsun, gerek şeriatta, gerek hocalarda olsun, kimde olursa olsun. Beni tanıdın mı Müslümansın, değilse değilsin. Yakın tarihte bunun çok büyük belalarını gördük. Bunlardan biri FETÖ'ydü. Allah belasını verdi, çekti gitti. Daha da artıra belasını. Ümmet-i Muhammed'den zararını kese bunun. Nasıl yapacaksa öyle yapar Rabbim. Arkasında Amerika var, NATO var, İngiliz var, Alman, Fransız, Rus, Çin. Maddeten dayanmak zor. Ama manen Allah bunları müzmahil eder mi? Eder. Allah'tan istiyoruz ki Allah bunları müzmahil ede. Nefeslerini kese, kuvvetlerini kaldıra. Bu benim yanımdaysan Müslümansın, değilsen Müslüman değilsin. Mantığı vardı bunlarda. Müslümanlara en büyük zulmü ve işkenceleri yapıyorlardı. Sen bizim yanımızda değilsin diye. Müslümanlara işkence yapıyorlardı. Ve İbdacı kardeşlerden birinin ifadesi şu. Birisi beni dövdü, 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 yoruldu. Birini çağırdı, dedi ki, ya ben cuma namazına gideceğim, gel sana devam et hele. Böyle bir zındıklık yeryüzü görmemiş. Yeryüzü böyle bir dinsizlik görmemiş. Allah bu ümmeti Muhammed'in yüzüne baktı da yine bu şehitlerimizin yüzü hürmetine Allah bizi muhafaza etti de bunlar memlekette muvaffak olamadılar. Yoksa en aşağı 100-150 sene daha Kemalizmin yeşilini yaşayacaktık. Namaz kılan Kemalist olacaktı. Öbür dinsiz Kemalist'e ağzımızın dolusu konuşuyorduk. Küfrediyorduk, bağırıyorduk, çağırıyorduk. Şimdi bu dinsiz kafire ne diyeceksin yani? Bu namaz kılıyor o.
Onun için işimiz çok zor olacaktı. Allah ümmeti Muhammed'i muhafaza etti, bizi muhafaza etti. Allah şerlerinden ümmeti Muhammed'i kurtara. Fakat devlet ricali gerekeni yapmadı. Bela devam ediyor. Bela devam ediyor. Yeryüzünde Adem Aleyhisselam'dan sonra darbe yapanların cezası idamdır. Hainlerin cezası idamdır. Hainlerin ıslahı yoktur. Cezası idamdır. Hainlik yaptı mı idam ederler, öldürürler onu. Bu herifi öldürmediler. En yakınlarını, yani bu işi yapanları besliyorlar şimdi. Ve onlar da NATO'dan, Amerika'dan paralarını alıyorlar. Çoluk çocuğu rahat bilmem ne. Zalime merhamet etmek, mazlumu ezmektir. Bu memleket bu işten daha çok çeker. Bunun cezasını vermediler, çok çeker.